Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Excel'de basit bir şekilde nasıl tablo oluşturabiliriz ve içerisinden nasıl filtreleme yapabiliriz bunu görelim. Bu şekilde bir tablomuz olduğunu düşünelim. Geliyorum, tabloda herhangi bir yere tıklıyorum. Ekle menüsünden tablo diyorum. Tablomu seçiyor. Tablom üst bilgi satırı içeriyor. Bunun işaretli olduğuna dikkat edelim. Tamam dedim. Ve bu şekilde tablom oluştu. Şimdi tablomun içerisine giriyorum. Örneğin satış elemanına göre A'dan Z'ye sırala diyebilirim. Bu şekilde. Veya parça adına göre A'dan Z'ye sırala diyebiliyorum. Örneğin. Şimdi burada A'dan Z'ye sırala dedim. Herhangi birkaç tanesini de seçebilirim. Örneğin tümünü seçi kaldırdım. Ali Kesici ve Aslan Özgür'ün yaptığı satışları görelim. Bu şekilde görebiliriz. Yine tümünü seç dedim. Tamam dedim. Örneğin burada bir satırı sileyim. Şimdi gördüğünüz gibi boş olanlar diye yeni bir seçenek çıktı. Tablo kullanırsak bunun en büyük yararı boş olanları da sıralamanın içerisinde ben dahil edebilirim. Tamam dedim. Örneğin bu satırı sileyim. Şimdi boş olanlar kalkmış oldu. Tabloları bu şekilde kullanabiliriz. Yeni çıkan videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı ve videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı lütfen unutmayın. Teşekkürler.